2024 yılı sadece Aleviler açısından değil, alın teriyle, emeğiyle yaşamını idame ettirmeye çalışan milyonlarca emekçi açısından aslında 2024 yılı bir karanlık bir yıl oldu. Kabuslarla dolu bir yıl oldu. İşte hayat pahalılığı, ekonomik krizler, yine yüz binlerce ve milyonlarca insanın açlık sınırının altında bir yaşama mahkum edildiği yıl oldu. Can kayıplarının yaşandığı, çokça kadın cinayetinin artık böyle kanıksanma noktasında kadın cinayetlerinin bize yaşatıldığı, toplumumuza yaşatıldığı bir yıl oldu. İş cinayetlerine tanık olduk. İş yerlerinde yüzlerce emekçi iş cinayetlerinde yaşamını yitirdi. Kafatasçı ve şeriatçı saldırılara tanıklık ettik. Emekçiler açısından, dediğim gibi ötekileştirilenler açısından aslında 2024 yılı her açıdan ciddi anlamda karabasan bir yıl niteliğinde oldu. 2024 yılının bu yılın son birkaç ayında hemen yanı başımızda Suriye'de bir işgale maruz bırakıldı. Orada azınlıklar, özellikle Aleviler, Alevi kimliğine sahip olan insanlar bugün ve bu dakikalarda dahi yaşam mücadelesi, yaşam kaygısı yaşamaktalar. Buna maruz kalmaktalar. Katliama maruz kalmaktalar. Orada bir Alevi soykırımı söz konusu. Yani sonuç itibariyle 2024 yılı karanlıklarla dolu bir yıl oldu. 2025 yılında ırkçılığı, tekçiliği, kandan beslenmeyi siyasi argüman edinenlerin seçim yenilgisi yaşamasını temenni ediyoruz. Bu minvalde siyaset üretenler, her kimse, ırkçılar, şeriatçılar, faşistler, tekçiliği savunanlar 2025 yılında bir seçim yenilgisine uğramasını temenni ediyoruz. 72 milletin bir arada özgürce yaşadığı, bütün renklerin kendini özgürce ifade edebildiği bir ülke düşlüyoruz. 2025 yılında bunun için de mücadele etmeye devam edeceğiz. Demokratik alanda, demokratik haklarımızı kullanarak bütün renklerin, bütün kimliklerin, bütün dillerin, inançların yan yana özgürce kendini ifade edebildiği bir ülkede yaşamak için demokrasi mücadelemizi, eşit yurttaşlık mücadelemizi devam edeceğiz. Bu anlamda bütün halkımızın, emekçi halkın, bütün inançların, bütün kimliklerin 2025 yılında daha mutlu olmalarını dileyerek yeni yıllarını kutluyoruz.
Asgari ücretle de ilgili.